Önerge hakkında söz isteyen Aksaray Milletvekili Sayın Ayhan EREL. Buyur Sayın EREL.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk Milleti. Elimde AK Parti'nin iki bin, iki bin on bir seçimleri öncesinde, genel seçimler öncesinde hazırlamış olduğu bir seçim afişi var. Bu afişe baktığımızda AK Parti yöneticilerinin başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere Türkiye üzerinde çok güzel hayallerinin olduğunu görmekteyiz. Bugün baktığımızda AK Parti'nin bu hayalleri, düşleri, idealleri ne kadar gerçekleşmiş hep birlikte bir kontrol edelim. iki bin on bir yılında yapılan seçimler sırasında Türkiye ekonomisi dünya sıralamasında on yedinci sıradaydı. AK Parti'nin hedefi ise dünyanın en büyük onuncu ekonomisinden biri olmaktı. Maalesef olamadı. AK Parti'nin yönettiği Türkiye dünya ekonomileri arasında bugün yirmi birinci sırada. Yine AK Parti'nin bir hayali vardı. Ülkemizin yaşadığı en büyük problemlerden biri enflasyon. iki bin bir yılındaki hedeflerde yapılmak istenen iki bin üç, iki bin yirmi üç yılında enflasyonun tek hanelere inmesiydi. Kaldı ki o yıllarda on kırk üç idi. Aradan on iki yıl geçmesine rağmen enflasyon tek hanelere inmediği gibi kat kat arttı. iki bin yirmi iki enflasyon TÜİK'e göre altmış dört, yüzde altmış dört, ENAG'a göre de yüzde otuz yedi. İşsizlik oranını AK Parti yüzde beşin altına düşürme hayali vardı. Ancak günümüzde işsizlik oranı yüzde on nokta dörtlerde kaldı ki resmi rakamların dışında Türkiye'de işsizlik oranının neredeyse yüzde yirmi beşlere ulaştığı hepimizce bilinen bir gerçek. Yine gayri safi yurt içi hasıla iki bin on birde yedi yüz yetmiş iki milyar dolarken iki bin yirmi üç için hedeflenen iki trilyon dolar miktar vardı. Ancak bu iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz altı milyar dolarda kaldı. Yine ihracatımızı beş yüz milyar dolar olarak hedeflemiştik. Böyle bir hedefimiz ve hayalimiz vardı. Gelinen noktada yarısına bile erişemedik. iki yüz otuz bir milyar dolar ihracatımız söz konusu. iki bin on birde yüzde kırk dokuz nokta dokuz olan istihdam oranını yüzde ellinin üzerine çıkarılması hedefleniyordu. Bu oran yüzde kırk sekizlerde kaldı.
Türkiye'ye gelen turist sayısını elli milyona çıkarma hedefi konulurken ülkeye bir yılda gelen turist sayısı otuz bir milyon seviyesindeydi. iki bin yirmi iki yılının ilk üç çeyreğinde bu rakam yirmi bir milyonu aşmadı. Yine elli milyonluk turistin elli milyar dolarlık gelir yaratması hayali ve hedefi vardı. Ancak iki bin yirmi birde yirmi sekiz milyar dolar olan turizm geliri iki bin yirmi ikinin ilk üç çeyrek çeyreğinde on yedi milyar dolar seviyesinde kaldı. Otoyol uzunluğunu on yedi bin uzunluğu yedi bin beş yüz kilometreye çıkarılacak denildi ama bu sadece üç bin beş yüz kilometrede kaldı. Bölünmüş yol hedefi iki bin yirmi üç için otuz altı bin beş yüz kilometre idi. Ancak bu hedefe ulaşmak mümkün olmadı. Ancak altı bin kilometre daha yol yapılabildi. Bölünmüş yol derken Aksaray ile Ortaköy arasında otuz kilometrelik bölünmüş bir yol hikayesi var. Yılan hikayesine döndü. Maalesef on beş senedir defalarca ihale yapılmasına rağmen, her yere para bulunmasına rağmen Ortaköy ile Aksaray arasındaki sadece otuz kilometrelik yolu yapmadınız. Ortaköylü ve Aksaraylı hemşerilerimiz iki ay sonra bunun hesabını sandıkta sizden soracaklar. Bundan haberiniz olsun. Yoksulluk oranını yüzde onun altına inecek denildiniz. Ancak iki bin yirmi üç yılında hedeflenen oran yüzde on seviyesinin altında değildi. Kayıt dışı istihdam yüzde on beşin altına inecek dediniz. Bugün oran yüzde yirmi dokuz civarında. Doktor sayısı iki yüz binin üzerine çıkarılacak dediniz. on iki yılda iki yüz binin üzerine çıkarılması hedeflenen doktor sayısı yüz kırk dört binlerde kaldı. İstanbul Dünya Finans Merkezleri sıralamasında e, iyi bir yere gelecek iddianız vardı. iki bin on bir yılında altmış ikinci sırada, günümüzde altmış dördüncü sırada. Yerli uydu yapacağız dediniz, yerli uçaklar üreteceğiz dediniz. Ee, iki bin yirmi üç yıl için en önemli projemiz e, Türk milletini bir arada buluşturan, birleştiren, milletle devlet arasında en güzel sözleşme olacak olan anayasa yapacağız dediniz ama maalesef yapamadınız. Yani AK Parti'nin hayalleriyle Türkiye'nin gerçekleri çok farklı. Hele gelen Günümüze baktığımızda vatandaşın temel ihtiyaç maddelerinden etin üç yüz lira, peynirin iki yüz lira, sütün yirmi beş T L civarında olduğunu düşünürsek Türkiye'nin gerçekleri AK Parti'nin yaşadığı ülkeyle veya yaşadığı ortamla maalesef örtüşmüyor. Ben AK Partili arkadaşlarımı Türkiye'nin gerçekleri